Hani siz faize karşıydınız? Hani siz faizci ekonomik düzene karşıydınız?
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Hani siz haksız kazanca karşıydınız? Nerede kaldı sizin adil düzen idealleriniz? Nerede kaldı sizin adil düzen hayalleriniz? Spor Toto sponsorluğunda İmam Hatip Okulu açmak, ilahiyat fakülteleri açmak, camiler açmak mıydı sizin hedefiniz? Ancak mesele şudur. Değiştirmek istediğiniz ne varsa ona dönüştünüz. Değiştirmek istediklerinizi can siperhane savunur hale geldiniz. Yola çıkarken adalet ve kalkınmadan bahsettiniz. 18 yılın sonunda ülkede adalet ve kalkınmayı mumla aratır hale getirdiniz. Yola çıkarken 3Y ile mücadele edeceğiz dediniz. Yolun sonunda ülkeyi yasaklara, yoksulluğa ve yolsuzluğa mahkum ettiniz. Hazreti Ömer'in adaletinden, kenarı Dicle'deki kurttan koyundan bahsettiniz. Bizim iktidarımızda tüyü bitmemiş yetimin hakkına el uzatılırsa bunun hesabını veremeyiz dediniz. Yolun sonunda hırsızsa bizim hırsızımızdır. Oy vermeyen vatan hainidir. Bunları kaybedersek, buraları kaybedersek bunun hesabını veremeyiz noktasına geldiniz. Yoksa bu yapılan yanlışların hesabının görüleceği o büyük güne de mi inanmıyorsunuz? Adınıza gerçekten büyük bir utanç ve hicap duyuyorum. Getirdiğiniz bu anlayışın sonu çıkmaz sokaktan başka bir şey değildir. Gittiğiniz yol yol değil, bu cadde çıkmaz sokaktır. Kıymetli arkadaşlar, yarın siz olmayacaksınız. Yok saysanız da, iftira atsanız da Milli Görüş Hareketi ve Saadet Partisi her zaman var olmaya devam edecektir.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.